Bu şiiri aşka düştüğüm seneleri yazdım. Sultan Fatih Muhammed Han'dan ilham alarak. Evladım, zaman gelecek, dünya bozulacak, karışacak ve siz siyaset yapacaksınız. Efendim dedim, ben siyasetten anlamam, siyaset bilmem. Siyaset temelimiz değil. Bu siyaset çirkin siyaset, bu siyaset kirli siyaset. Biz bu siyasetin içinde nasıl olabiliriz? Evet evladım, zamanı gelecek. Sen bu siyaseti yapacaksın. Bir kitapçık bana hediye etti, kitapçık. Kitabın üzerinde baktım, ismi, adresi, şahsiyeti. Aç kitabı dedi, açtım. Bunlar senin arkadaşların, yol arkadaşların. Zaman geldiği zaman bu arkadaşları bulacaksın ve bu arkadaşlarıyla yola çıkacaksın. Bismillah, Allahu Ekber. İkbalım var ay yıldızlı hilalda, zaman zemin ikbal ile oluşur. Bire kafir zanma bizi delalda, tarih yazar ikbal ile oluşur. Encümetler, encümetler, o kafirler bir araya gelse de, hakkımızda kara liste assa da, bugünkü gün budur kardeşlerim. Hakkımızda kara liste asılmıştır. O gün bu ışığı gören Sultan Fatih yazdırmıştır bize. Hakkımıza kara liste alsa da, bütün her yanımızı Haçlı orduları sarsa da, zafer yine Türk askerin olmuştur. Cihana, cihana geldi Mehdi Resul, İkbal her yana çekti büyük sur. Bilirim, bilirim bizdedir hata ve kusur, yerinde çark etti çevrildi İkbal. Belli ki, belli ki kafir dersini almamış, kan yiyen vampir kana doymamış, Dursun'u der ki bu gidiş yanlış, Zülfikar kuşandı haykırdı İkbal. Bir gün kılıç kuşanacaksın, kılıç.
Hazreti Muhammed'in yürüdüğü yolda yürüyeceksin. O izi takip edeceksin. Buralar çöle dönecek, yangına dönecek. Her taraf yakılacak, yıkılacak. Sıra size gelecek. O güne hazırlanacaksınız. O güne hazırlanacaksınız. Ve biz garip bir cemaat, böyle oturmayla olmaz. Postunu meydana sereceksin. Ümmeti Muhammed'in derdine çare olacaksın. Yatmayacaksın, uyumayacaksın, rahatlık istemeyeceksin. Ben rahatlık ister dersen yüzümü sana dönmem Allah aşkına.
Tekbir! Allah!